Herkese merhabalar. YouTube Türkan Yellowstone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Gençleştiren, cildi onaran, cilt kusurlarını, leke, kırışıklık, sarkma gibi sorunları cildimizden silip atacak. 58 yaşında olup 40 görünmenin sırrı bu maskede. Evet, abartmıyorum arkadaşlar. Bu arada tarifime geçmeden önce Instagram Türkan Yellowstone takip edebilirsiniz. Sadece 3 basit malzemeyle. Lütfen videomu dikkatlice izleyin. Sizlere aktaracağım püf noktalarına göre cildinize uygularsanız sizler de cildinizde bu maskenin etkilerini göreceksiniz. Evet, yapım aşamasında bir çay kaşığı karbonattan yararlanacağız. Karbonat cilde faydaları peeling etkisiyle cildimizi ölü derilerden temizler. Leke oluşumunu önler. Kan dolaşımını hızlandırılmasını sağladığı için de bu sayede cildimize canlılık katacak. Diğer taraftan ikinci malzemem bir tatlı kaşığı bal. Bal cilde faydaları sizler de biliyorsunuz, cildimizi besleyip nemlendirir ve cildimizin kaybetmiş olduğu nem dengesini onarıcı etkide olacak. Öncelikle bu iki malzemeyi şöyle güzelce homojen bir kıvam alana kadar iyice bir karıştıracağız. Ve son malzememiz yumurtanın beyazı. 3 tatlı kaşığı yumurta beyazı ekledim ben burada. Yumurta beyazı cilde faydaları cildimizi sıkılaştırır, gözenekleri küçültür ve cildimizi derinlemesine temizlerken cilt kalitesini arttırıyor. Ciltte bulunan fazla yağı da yok ettiği için sivilce ve akne oluşumunu engellerken varsa bunlara bağlı izleri ve lekeleri de cildimizden söküp atacak. Şimdi bu üç malzemeyi güzel bir karıştırıyoruz. Varsa şayet benim gibi şöyle küçük bir çırpıcınız, onunla da çırpabilirsiniz ya da bu kaşık yardımıyla da iyice çırpıp köpürtebilirsiniz. 3 malzemenin birbirine tamamıyla geçmesine lütfen özen gösterin. Bu şekilde hazırlayın. Peki bunu cildimize nasıl uygulayacağız? Bunu göz çevresi hariç göz altlarına şöyle krem sürer gibi sürüp geçeceğiz sadece arkadaşlar. Hassas ciltler haftada bir kez uygulayıp cildinde 5 dakika bekletmesi yeterli olacak. Diğer cilt tiplerine gelince haftada 2 kez uygulayıp cildinde 10 dakika bekletmeleri yeterli oluyor. Her maske ve malzeme tek kullanımlıktır. Saklayıp tekrar kullanmak olmuyor. O yüzden bu ölçülerle hazırlarsanız bir uygulama için yeterli olacaktır. Bunu kir, makyaj gibi sorunlardan cildimizi arındırıp şöyle güzelce bir temizledikten sonra kuru olan cildimize göz çevresi hariç olarak, yani göz kapaklarını sürmeyeceğiz. Bunu güzelce cildimize peeling yaparak bu şekilde ellerinize, boynunuza, dekolte bölgenize, hatta tırnaklarınıza da uygulayın. Güzelce masaj yaparak sürün ve Cilt tipinize göre bekleme sürecinden sonra bunu bolca soğuk suyla cildinizden arındırın. Her tarifimde söylediğim gibi malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyeti olanlar kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürüp 10-15 dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın.